Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Sizlerin niyetine içtim siz değerli izleyenlerim. Sizlerin niyetini kapattım. Bakalım bugün siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor arkadaşlar. Şimdiden kanalıma yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarıma selam olsun. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zaten desteklerini veren arkadaşlarıma da buradan her zaman böyle hiç çekinmeden, hiç üşenmeden teşekkürlerimi iletiyorum siz değerli izleyenlerim. Hadi bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor, sizin niyetiniz olsun. Oo, bakın arkadaşlar, harika. Böyle sıkıntılarınızı atacaksınız. Öncelikle fincanımız için niyetiniz. Yakın zamanda gözyaşınız var. Şöyle gösterdikten sonra hiç vakit kaybetmeden niyetleriniz var arkadaşlar. Böyle hemen patır patır aklınızdan şu an videoyu böyle açarken söylediğiniz, aklınızdan geçirdiğiniz her ne varsa gerçekleşecek siz değerli izleyenlerim. Birine teslim olmuş, birine güvenmiş biri var arkadaşlar. Birine bir güven var, birine bir güvenmiş biri var. Teslim olmuş, bir teslimiyet var. Ama pişman olacak arkadaşlar. Kendi bu kişiye teslim ettiği için pişman olacak. Pişman olan biri var. Geçmişte sizi bir aldattıysa aldatılanlara sesleniyorum. Başkası da onu aldatmış arkadaşlar. Çekiyor. İlahi adalet arkadaşlar. Size kötülük yapmış, aldatmış. Ama o da şu an çekiyor. Aynılarını çekiyor. Fazlasıyla yaşıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çok güzel haberiniz var bakın. Görüyor musunuz? Büyük bir haberiniz var. Sizin böyle iyi niyetinizi suistimal eden biri var. Etrafınıza daha bir dikkatli, tedbirli bakın. Kimin size böyle zarar verdiğini anlayacaksınız. Saç renginizi değiştireceksiniz. Kocaman böyle kucağını açmış böyle sizi bekleyen biri var. Çok böyle sevgiyle, özlemle sarılacak. Size böyle sürekli dua edip kollayan, koruyan biri var arkadaşlar. Sizin başınıza bir şey gelse, böyle canınız yansa o acınızı böyle yürekten hisseden biri var yakınızda. Bir akbaba var arkadaşlar. Şekil çok net aslında. Bakın akbabayı görüyor musunuz? Fakat bu akbabanın boynuna ipi takmışsınız. Sizi böyle sürekli rahatsız eden biri var. Ve bu kişiye böyle aldığı nefesi zehir edeceğim derler ya. Sana o aldığın hayatı, nefesi zehir edeceğim derler ya. Siz de artık bu kişiye boyun eğmeyeceksiniz. Susmayacaksınız. Bu kişiye böyle Hayatınızdan çıkarmaya çalışacaksınız. Aranıza böyle girmeye çalışan kara kediler var arkadaşlar. Aranıza girmeye çalışan arkadaşlar. İçiniz çok sıkılmış bu aralar. Çok bunalmışsınız, böyle hep çıkış yolları arıyorsunuz. Bir yere gideceksiniz arkadaşlar ama böyle o giderken o gittiğiniz yolda böyle biraz gitmeden evde, hanede olabilir bir tartışmanız var. Böyle hani gönül rahatlığıyla gideceğiniz bir şey değil. Bağıra çağıra ağlaya sızlaya valizler hazırlanmış. Yolda böyle kavga ederek, söylenilerek yapılan bir yolculuk var. Aileden biriyle küs müsünüz arkadaşlar? Eğer ailenizden biriyle küstüyseniz barışacaksınız. Karşı taraf biraz sessizliğe dayanamıyor. Ya da siz de dayanamıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle böyle küslük var arkadaşlar. Böyle sırt sırta vermişsiniz. O bir tarafa gitmiş, siz bir tarafa dağılmışsınız ama barışacaksınız. Ama bir barış var. Bu hasret, bu küslük sona erecek. Elinize bir para geçecek siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir 12 olabilir arkadaşlar. 1-2 durmuş ya da 12'li günlere dikkat edin. Bir borcunuz var. Bu borcunuzu kapatıyorsunuz. Kısmetiniz her neyse size böyle koşa koşa gelecek. Çok yakın akrabalarınızdan çok göze batıyorsunuz. Nedendir bilmiyorum ama ne yapsanız böyle giyiminiz olabilir, kuşamınız olabilir. Her şekilde arkadaşlar bir göze batma durumu var. Üzerindeki sorumluluğu böyle sürekli sizin üzerinize atan biri var. Sürekli böyle arkasını siz toparlıyorsunuz. Sıkıntılarını siz alıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Aslında siz ona iyilik değil kötülük yapıyorsunuz. Mahkemelik bir işiniz var. Bundan bir haberiniz var. Mahkemelik süreciniz varsa, mahkemedeyse bir işiniz. Buradan bir haber var arkadaşlar. Özellikle bu bayramdan sonra bu haber gelecek. Boşanmayla alakalı bir süreciniz de varsa bir şans daha verilecek arkadaşlar. Taraflardan biri bir şans daha verecek. Aranızdaki problemler çözülecek arkadaşlar. Platonik izleyenlerim için şunu söylemek istiyorum. Bir yeşil ışığınız var. Bir yeşil ışığınız yanıyor. Umarım hayırlısı olsun.
Biri size el uzatacak siz değerli izleyenlerim. Siz o eli istemeyeceksiniz, geri çevireceksiniz. Aslında sizi deniyor arkadaşlar. Zevk duyuyor böyle size böyle el uzatıp geri çekmekten. Bazı konularda arkadaşlar bazı şeylere göz yumuyorsunuz, bazılarına yummuyorsunuz. Bir böyle adil olmadığınız bir durum var. Elinizin böyle yatkın olduğu bir işe girişeceksiniz. Ya işi kendiniz açacaksınız ya da böyle başkasının yanında çalışabilirsiniz. Elinizin bir işe yatkın olduğu aşikar arkadaşlar. Burada doğruyu yanlışı ayırt edemeyen biri var arkadaşlar. Fincanımız aslında bu yönde. Böyle bir sağ bir sol gidiyor. Kendinize biraz çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ben artık uğraşmayacağım deyip böyle bıraktığınız bir durum var arkadaşlar. Oldu döktüm. Her şeyi başaracağınız, üstesinden çıkacağınız böyle altından girip üstünden çıkacağınız bir sürece girmişsiniz arkadaşlar. Başarı sizin. Birisi hakkında endişeleriniz var. Acaba doğru muyum, yanlış mıyım diye böyle kararsızsınız. Bakın üzerinizdeki gözü görüyor musunuz? Gözü olanın gözü çıksın inşallah üzerinizde. Aminle sizin olsun arkadaşlar. Amin yazan herkesin böyle uğraşan düşmanlarının gözü çıksın inşallah. Şöyle bir aminleri görelim. Hem buraya kadar bizi kim dinlemiş bakalım onlara. Bakın böyle bir vav işareti var arkadaşlar. V harfi var, R harfi var, E harfi var. Birine artık tavrını koyacaksınız bu harflerin sahibi. Böyle bir kişiye tavrını koyacaksınız. Yakın zamanda bir yakınınızı kaybetmişsiniz. Bunun için böyle bir sıkıntınız var. Sizi düşünen bir erkek var. Bakın sizi düşünen bir erkek var. Siz de zamanında düşünmüşsünüz ama şu an o sizi düşünüyor. Sizin şu an kafanız başka konularla meşgul. Bahtınız kapalı arkadaşlar ama bahtınız açılacak bakın. Görüyor musunuz ayı? Hanenize ay doğuyor.
Biri sizin için yeterli değil arkadaşlar. Aslında ondan bir cacık olmaz ama siz nedense hayatınızda tutuyorsunuz. Neden tutuyorsunuz acaba? <laughs> Söyler misiniz bana? Ondan bir cacık olmaz arkadaşlar. Boş insan. Birine bir şey açıklamak istiyorsunuz ama o da burada bakın karşısındasınız. Ama nasıl olacak, nasıl bitecek, açıklamalarım doğru mu, yerinde mi diye düşünüyorsunuz. Bence söyleyin, içinizde kalmasın. Ya da ilerleyen zamanlarda keşke söyleseydim diye diyeceksiniz. Aslında o konu neyse söyleyin, rahatlayın. Sizinle böyle aynı yolda devam eden birinin bir sürprizi var arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 vakte kadar olabilir bu sürprizi. Sürprizi yapacak kişi erkek arkadaşlar, bakın zaten belli. Bir bayan var arkadaşlar. Çok üzüntülü gördüm ya. Görüyor musunuz? Burnu, gözü, dudakları. Çok üzüntülü ya. Bunu bırakıp giden biri var. Elinde böyle çiçekleri var. Hediye olarak saklıyor hala. Bir konuda çok dolmuşsunuz. O kadar çok dolmuşsunuz ki böyle aman amana gelmişsiniz. Bir zaman sonra patlayacaksınız siz değerli izleyenlerim. Etrafınızdaki insanlar sizi konuşması rahatsız etmiyor ama bir konuşma sizin canınızı sıkacak. Dedikoducular var arkadaşlar. Gerçi olmayan yer mi var? Halbuki böyle ekmeğinizi yemiş, çayınızı içmişlikleri var bu kişilerin. Böyle size hiçbir engel tanımayıp gelecek bir kişi var arkadaşlar. Bakın o da burada. Ailesine engel olabilir ya da evli olabilir. Her neyse onları böyle arkasına alacak gelecek. Önümüzdeki hafta içi böyle çok mutlu olacağınız bir müjdeli haber alacaksınız. 3 aşamalı bir sıkıntınız var arkadaşlar. Bunu atlatacaksınız inşallah. Ufak tefek sıkıntılarınız olmuş ama bunların hepsini atlatacaksınız. Temiz güzel niyetleriniz var ama arkadaşlar zamana ihtiyacınız var. Kendinizin de gördüğü gibi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.